Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Stars oynuyoruz. Evet, hemen oyunumuza başladık. Arkadaşlar ben eskiden oynuyordum ama ee, sildim. O yüzden tekrardan yeni hesap açtım. İndirince. Ama yirmilerde bir bölümdeyim. Hadi. Abi çok yakındı bu arada. Çataldan çıktı, çok iyiydi. Az kalsın gol giriyordu yani. Evet. Arkadaşlar yirmi dördüncü bölümdeyim. Arkadaşlar kanalımın ilk videosu, bu yüzden bana destek vermeyi unutmayın. Evet, başlayalım. Of, çok güzel. Gol, gol, gol. Lan niye atmadım ya? Niye şimdi penaltı oldu ki? Arkadaşlar Soccer Stars'ın şu yanı çok değişik. Mesela siz adamı gol atıyorsunuz. Sonra devam ediyorsunuz. Mesela adam size üç tane gol atmış. Oyunun kendinde yani iyi oynarsanız her türlü kazanırsınız ama. Tamam. Evet hadi be. Hadi. Yok. Evet çok güzel. Bu da oldu. Tabii ki bir numara. Bir numara seçtik. Sekiz girecek. Çok iyi. Evet çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar sadece Soccer Stars videoları değil, FIFA videoları da gelebilir. Yani her çoğu oyunun videoları gelecek. Geriye döneceğim. Çok adam var. Bu adam Gomis'e benziyor. Bakalım. Arkadaşlar bu arada benim adım Cristiano Ronaldo'ya benziyor. Bitince göstereceğim zaten. Oy çok iyiydi. Direkten döndü. Şuradan aya ayak içi ama bir deneyeyim. Neyse atayım, bizim adamlar koşacak. Şimdi atayım. E, rakip oyuncu varmış. Bekle. Şuraya atacağım şuraya. Lan geriye dönmeyeceğim lan. Hadi tamam. Evet takım kaptanı buyum. Kapı, takım kaptanı ben olmam gerekmiyor mu? Hadi. Ver pası. Çok güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sert bir şut. Bizim çocuklar yazıyor arkada. Evet arkadaşlar, size şimdi adamımı göstereceğim. Bakalım şu altın çocuk alayım. Evet arkadaşlar, ilk ilk aldığım halini gösteriyorum. Bir saniye. Heh. Arkadaşlar Ronaldo'ya benziyor mu benzemiyor mu yorumlara yazın. Bence Ronaldo'ya benziyor sanki. Ronaldo animasyon gibi. Bence Ronaldo'ya benziyor. Saçlarını sarı yapalım.
Arkadaşlar normalde bir sarı saçlı e, adam var. Kendi adamı seçiyorsunuz. Evet. Bu değil arkadaşlar. Ben ben bunu seçtim. İlk defa fark ettim Ronaldo'ya benzediğini. Yoksa hep o saçı sarı olan adamı seçiyordum. İlk defa bunu seçtim. Ver şuraya. Abi çok güzel, çok güzel. Gol atabil ama dur, çizgi var. Çizgi var, sıkıntı. Ya abi topu kontrol ederken niye kaldırmıyorsun? Adamın önüne indiriyor ya. Hadi. Of, çok güzel pozisyon. Çok güzel bir de gol. Hareket. Arkadaşlar yani Soccer Stars'ta bilmeyenler için Soccer Stars'ta çok değişik takımlar var. Mesela portakal turuncusu mu ne var? Ondan sonra İstanbul kırmızı var. Yani o tür takımlar var. Değişik yani. Hadi tutabilir. Tut, tutacak, tutacak. Yeah. Şunu şunu şuraya atacağım. Koş koş koş. Aynen. Sonra açtık ortamızı. Kafa vuramıyorum. Hadi. Arkadaşlar kalecinin üstüne atacağım. Aa, gol yemeyecek diyecek. Bir de o gol efsane diyor. Arkadaşlar kalecinin üstüne attım, yemedi. Ayakları yakaladı. Ben direkt atlar diye düşünmüştüm de geride kalmış. Buradan vurayım mı? Bak bu pozisyonu ben gole çevirmeye çalışacağım. Hayır, dışarı atacağım. Dışarı atacağım. Abi çok güzel açı yani. doksana girer mi ya? Abi yine dışarı atacağım. Yine dışarı atacağım. Arkadaşlar bak denemek istiyorum. Normalde yapmam. Ama sizin için yapacağım. Hadi. Abi ucu ucuna. Eğilmesi girecek aslında. Bir dakika. Şöyle.
Hayır. Hayır, hayır. Hadi girer mi? Kurtardı ya. Nasıl bir kalecin lan sen? Daha arkadaşlar bu da otuzuncu bölümü. Ama abi pas verir gibi olduğu için tam şut çekme pozisyonu değil. Ondan sorun olabilir. Çünkü top havadan geliyor. Ceza çizgisi yani dışında olsak bir adım falan nerede olsak bu gol atarız ama arkadaşlar orta sahadayız neredeyse. Hadi ya, ye be, ye ya. Arkadaşlar ben atacağım abi. Ben atacağım. Oradan inat ettim var ya, inat. Aga hadi be. Hadi. Ya nasıl girmiyor ya? Yeter artık ya. Al gol. Yeter artık. Canım sıkıldı ya. Yani bıktım, nasıl girmiyor şu pozisyon ya? Bir dakika. Gol mü girecek? Abi çok iyi gitti de tekrar alçalmadı top. Bak kalecinin üstüne açacağım. Abi nasıl yiyor ya? Çok iyi numarası. Arkadaşlar Soccer Stars'ı sevdiyseniz yorumlara yazın. Devamı gelecek. Lan kaleci. Abi bu kaleci beni aşırı çok sinir etti. Top fazla olmasa gol girer ki işte. Bir dakika, ben mi fazla aldım diyorum. Aa, giriyordu, dışarı atacağım. Tamam abi ben çözdüm ya. Ben ben fazla verdiğim için girmiyor. Kalecinin üstüne gidiyor. Böyle şöyle yapsam gider mi? Roberto Carlos gibi.
Eh, yeter ha. Arkadaşlar bakın yine üstüne attım, yine yiyecek. Ağlıyor. Kaleci ağlıyor. Arkadaşlar bu, bu bir daha kaybetmeden sence bu maçı bitirebilir miyim? Bitirirsin diyenler bir yazsın, bitiremezsin diyenler iki yazsın. Evet, gol atmayacağım. Sizce bitirebilir miyim? Normal şut çekerdim de. Orada offside mi? Aa, a, bitiremezsin diyenler kazanır. Çok güzel gidiyor da girmiyor ya. At dışarı. Abi yemesi lazım da otuz otuz beşinci bölümlerdeyiz. Niye yemiyor? Ya, bak. Kaleci beni çok sinir ettin var ya. Arkadaşlar buradan benim gol atmak isteğim. Ya elli üç elli üç metre arkadaşlar. elli üç metre ya. Düşünebiliyor musunuz? Bakın arkadaşlar o yalandan bir şey demeyin. Şöyle pası veriyorum. Şut çekeceğim alana bağlı. Eğer çekersem değişecek. Bakın şurada kaç metre olduğunu gösterecek. Nasıl ya? Niye göstermedi? Tamam. Abi ver pası. Hadi. Hadi. Ha, şimdi olmaz ki. Yıldıza vursam her tarafı tutacak. Kale tutmasa oyuncusu tutacak. Gördünüz mü arkadaşlar? Kaydı çünkü kayacak da havadaydı, ondan anladım. Yıldızı boş ver. Almasak da bir şey olmaz. otuz birinci bölümdeyiz arkadaşlar. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oo bak buradan girer mi lan? Buradan girmez. Ayak için. İmkanı yok.
Arkadaşlar bu arada ben hesabımı da daha yeni açtım. Bir dört gün falan oldu. O yüzden FIFA oynadığımda hesabım kötü olabilir. Neden şimdi söyledim bilmiyorum. Top çıkacak mı? Çıkacak mı? Çizgide kaldı ya. Uy, penaltı. Hazırım. Lan lan. Abi ya. Al dışarı atacağım. Bak kaleci ben dışarı atacağım. Ama kaleci ben duysa cidden şu an şey yapar, inanır çünkü iki saattir dışarı atıyorum bile. Evet. on numara beş yıldız bir gol atacağım. Hoppa. Ya. İstanbul siyahı var şu an karşımızda. Abi niye full İstanbul siyahı, İstanbul kırmızısı, İstanbul turuncusu, bu nedir ya? Arkadaşlar bu arada Soccer Stars aşırı güzel bir oyun ve internetsiz. Hepinize öneririm. Evet, evet, hadi top sürüyor. Cristiano Ronaldo golünü atamıyor. Arkadaşlar bir anda ayağımı çevirdim ve aşırı çok dedi. O yüzden bu ses için özür dilerim. Hadi. Sür topu. Abi önün bomboş. Niye pas vermeye çalışıyorsun? Allah işte ayak içi vurduğun için. Ay yarabbim ya.
Şimdi yine girmedi ya. Yine çok güzel bir gol atacağım dedim de girmedi. O direkten ya. Çok güzel gitti ama. O buradan deneyeyim mi? Arkadaşlar buradan deniyorum. Ama girmeyecek ki. Top nereye gitti? Kalecinin üstüne gitti ya. Böyle bir şey mi var ya? Böyle bir şey mi var? Yetişemedi. Kanka. Şimdi ben bu topu şöyle yerden bir vereyim. Tamam mı? Kanka sen al topu. Al sen. Şuradan bana güzel bir şut pozisyonu yakalarsan diyecektim. Ortada adam yok. Abi çok güzel şut attı ama maalesef ki olmadı. Niye olmuyor? Niye? Niye? Arkadaşlar orta sahadan daha geriden atmaya çalışacağım. Ama çizgi etme. Yanlışlıkla dışarı attık ama. Hayır, yanlışlıkla dışarı attık. Kaleci. Ben şuradan şunu hafif bir pas atacağım da. Of. Lan alın o topu da artık ya. Şükür ya. Hadi. Lan niye basarım ya? Heh. Arkadaşlar çok riske atmak istemiyorum. Çünkü sıkıldım artık. Sürekli şut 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 tur bitmiyor. Eskiden daha kolaydı ya Soccer Stars. Şu an zorlaştırmışlar. Hadi vur. Vur. Abi niye yaklaşıyorsun o kadar? Hmm, çok güzel.
Arkadaşlar seksen yedi metreden topu paslıya paslıya getirmişiz. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki video istiyorsanız yorumları beğendim yazıp video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.